Bilecik'te Kütüphane Haftası nedeniyle bir dizi program düzenlendi. Vali Doktor Kemal Kızılkaya'nın katılımıyla Bilecik Kültür ve Turizm İl Müdürlüğü tarafından İl Halk Kütüphanesi'nde 58. Kütüphane Haftası kutlamalarının açılış programı yapıldı. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başlayan etkinlikler, sıra dışı okurlar belgeseli sunumu, Yılın Okurları Ödülü töreni, enstrümantal müzik dinletisi, fotoğraf sergisi ve etkinlik atölyeleriyle devam etti. Kütüphanelerin bilgiye ulaşma konusunda en doğru yol olduğunu vurgulayan Vali Kızılkaya, insanlık tarihi boyunca medeniyetler bilgiyi korumaya oldukça önem vermişlerdir. Nerede yerleşik bir toplum görsek mutlaka bir kütüphane kurmuştur. Bu düşünceyle kütüphaneler kültürel ve bilimsel mirasın taşıyıcısı olmuştur dedi.
Sahip kılmak gerekiyor.
Timur. Evet efendim. Timur Oruç.
Tut bakalım Timur.
Evet.
Bazen işte boyatıyoruz yapıp. Çocuklarımız çalıştı, şapka çalıştı.